Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkana büyük kutumuz geldi. Şurada. Ultra kupa kutusu çok istiyordum. Bayağıdır. Onun için bayağı kastım burada. Her gün oyuna girdim ve sonunda aldım. İlk önce yan hesaplardan bir girmek istiyorum. İlk hesabıma açacağım bir. Hesap böyle arkadaşlar. İstediğim şey ne çıkabilir en fazla? Mecha Colt çıksın çok isterim. Bir de istesem şey çıkabilir ya. Mecha'lardan bir şey istiyorum ya. Mecha Mortis de çıkabilir. Aşırı iyi oluyor çünkü. Neyse, giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şu herkese nasip etsin ya Rabbim. Dünyanın en güzel şeyi. 21 çıktı. 21 hak, tamam, güzel. Tamam. 100 elmas mı verdi bize? Ya hayır ya.
Time to move to the boombox groove.
Şimdi 100 elmas da vermiş. Müthişim. Aha, 108 elmasımız oldu. İyi oldu. Şimdi arkadaşlar şey olsa, şurada teklif gelmiş bir de bana. Burada da var mı? Evet. Bunu almaya çalışabilirim belki. Arkadaşlar küçük hesaptan başlayacağım. Tekrar oraya gireceğim. Şu an var ya aşırı mutluyum ya.
I fear nothing.
Ben çıldırmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 40 hak gelsin, ben burada kafayı yerim büyük ihtimalle. Şu şaha bak ya. Vallahi billahi. 32 mi? 31 mi? Abi sen şaka. What the fuck? 27'de parladı. Thor Bibi!
Tough as Hard as a hammer.
Thor Bibi! Fuck! Thor Bibi! Thor Bibi mi? Mortis!
Mortis, bring on Of doom.
En güzel kutu açılımı buydu arkadaşlar şu anki. Muhteşem, deliyim şu an var ya, kafayı yiyeceğim. Kafayı sıyırdım şu an ben. Net. Net şuradan Thor Bibi'yi koymak istiyorum ben. Nerede benim Bibi kardeş? Bibi de 4 lan.
Thunder might be loud, but lightning is
Abi ben na. Oha ya. Vallahi billahi ya.
Stepping up to the plate.
Thor Bibi ya.
Cat. Tough as nails, hard as a hammer.
Kardeşim.
Bringing the Valkyrie vibes. You made a big mistake. Thunder might be loud.
Thor Bibi. Kafayı sıyırsam mı? Ne yapsam şu an ben anlamadım. Mega tekrar niye ben Mega girdim ya? Şu an kafayı yiyeceğim. <clears throat> Messi'ye de bana güzel bir şey ver ya Rabbim ne olur.
Are we done yet?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 24. Çok kötü. Hayır, çok kötü. Hayır. Fuck.
Time to show the kids how it's done.
Hayır. Hayır ya. Abi şaka gibi ya. Arkadaşlar mükemmel. <clears throat> Nerede ben buğulum, nerede lan benim? Bull nerede bul? Ha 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 ha, boş yapma. Manyak. Sen ne ağlıyorsun kardeşim?
Angry Bull!
Deli bu kardeş. Gizemlere bir bakmak istiyorum. Ben şu an kafayı sıyırdım. O zaman bu videonun hatırına ne gelsin? Gizemlere bir bakayım. 4 olduk. 4 olduk.
Yes!
Şunu alacağım ya. Manyak.
Mr. Bat says hi.
Muhteşem bir şey.
Time to move to the boombox crew.
Alayım mı arkadaşlar? Alabilirim. Aldım gitti kardeş. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir açılış olsun. Teşekkürler dayısı.
Oh,
Elmasımız da bitti. Sağ olsun 5 elmasımız kaldı oyun. Kırık hocam yoksa bir şey çıkıyor. Bir dakika arkadaşlar, şu oyunun sesini kapatmak istiyorum. Arkadaşlar benim sesimi şu an daha net duyuyorsunuzdur kesin. Şu an deliyim. Deli gibi oldum. Çok iyiyim şu an. Muhteşem yani. En güzel yaşadığım sevinç anı bu. O zaman o Torbibi ile bir girmek istiyorum. Nerede? Baba Pro. Nasıl oldu ben hiç anlamadım ya. Vallahi kafayı yersin. Yersin baba. Yersin vallahi billahi ya. Ve çıktı yani. Ciddi çıktı yani. Hiç sıkmadan çıktı. Abi bu kadar iyi bir şey yok yani ya. Bak şimdi nasıl oynuyorum. Torbi beni görünce ağladılar. Gelin lan bebişler. Bebeto. Arkadaşlar muhteşem bir kostüm. Ben bir yat aşağı yaptım. Kostüm çok hiper gelsin sadece. Ben hiper alacağım. Baba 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 bu bu bu. Dynamic Lake. Atmayacağım. Gelsinler Submarina. Sub Submarina. Sub Submarina. Submarina. Sub Submarina. Baba Submarina yapıyor. Gelin lan. Gelin lan. Atar atar gider gider. Ay.
Siz kimsiniz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime? Atar atar gidere gider baba. Çekti baba. Çekti na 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 na. <laughs> Kardeş Empini bak. Bak. O golü atarsan seni döverim. Teşekkür ederim. Çekti na na na. Pallonço basalım be. Ronaldo Satmara. Burada elmasımız var mı? Az çok hiç yok değil mi? Allahu Ekber, oyun gitti. 19 elmas ya. Az ya. Az ya. Az ya. Çok az ya. Aramadım. Abi. A, B, C, D, E, F, G, Accent, B, B, C, D, E, F, G, Accent, B. Abi Meg'de ben bir isim değiştireceğim. Ne koysam isim arkadaşım. İşte. Adımı al. Yan hesap Messi oldu. Biz Messi'ciyiz, Messi. Messi'ciyiz kardeş. 58 elmas kaldı. Arkadaşlar 58 elmas. Onu da harcamayacağım ya. Harcamak istemiyorum. Ama ben bu arada yani mutluyum. O zaman bir dakika oyunun sesini açacağım bir. Sesi az bir şekilde açtım. Benim mücevherim var. Doktor Edgar'ı alabilirim. 74 74'e düşmüş. Color Spy'ımız var. Serseri Mortis oynayacağım.
Dayı bana ver serseri Mortis'i. Ver bana serseri Mortis'i, gideyim dümdüz yoluma. Geldi. Geldi kardeşimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ses efektini de biraz açsam güzel olur. Bunlar değil ama. Ring your Rift Detective. Nerede benim Mortis'im? Bir de Mortis'e basıyoruz.
Mortis, ringer of doom.
Mortis, ring of doom.
Creature of the night.
I reach a right. I'll reach a knife. Bakalım kimseye çıkmış bir şeyler. Nurullah Pro yat aşağı bir. CC'ymiş bir de.
You're welcome.
Sinsi yani.
Nap time.
Ben ona sinsi diyorum. Yoksa sinsi yazıyor yani.
Invisibility.
CC K Baba Pro. Abi ben şu an delireceğim ya valla. Aşırı iyi ya. Oha, buna da şey çıkmış. Ring of Doom. Sen bir yat aşağı bebek, bat aşağı, batı flexle. Piyasayı baş aşağı, inanmam ben aşağı durmam bu. Yaptığım hep para orta. Oğlum eski prolardanız lan. Bak şimdi geliyor, bak bak bak. Yat aşağı bebek, batı flex. Allah belanı. Anneanne kapı. Bak beni girdirtme. Oraya beni girdirtme. Kapı kapı. Video çekiyorum be, sussun. Ringo Rift Detective. Ay Baba Pro Submarina. Gel yataş yataş su taş yataş ya. Sen de hayırdır? Hayırdır kime çekiyorsun ha? Hayırdır? Ver bana pas ver pas. Bal ya. Ölürsen ben sana gösteririm.
I bring you the gift of darkness.
Submarina. Submarina. Lüp lüp etlerime patlattım turmanita. Yıldız oyunu tabii benim arkadaşlar. Kişi öldürdüm tabii ki. Of. 400 oldu. Dede video çekiyorum. Sessiz olur musun? Oha, bizim takım manyak mı?
Let's settle this beef.
Kulübüme gelebilirsiniz arkadaşlar. Davet ederim herkese. Abi ben şuradan güzel bir şey seçmek istiyorum. A, B, D, A, B, C, D, E, F, G, S, T, V, L, R, B. Neyse. Mortis oynayacağım. Baba baba pro Mortisçi. Baba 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 pro. Kardeş biz proyuz. Messi. Messi. Messi girdi hesabıma. Messi oynayacak. Bir tane yan hesap. A, B, C, D, F, G, F, araba, bala, bala, B. Kardeş var ya. Sen hayırdır? Ver bana pas ver. Mal bana versene pas. Otistik. Bok attırırım ben sana böyle. Nota ne lan? Yat aşağı. Yatırdık aşağı bebek.
I am a creature of the night.
<clears throat> Yaşlar abi ya. Bıktım bu yaşlardan, Kur'an çarpsın ya. Wow, wow, wow. Gecesi sinsi bir duman. Mortis Pro'su var mı lan benden iyi? Türkiye'deki. Yan hesaba girmeyeyim zaten. Ananı sikeyim. Ay Mortis yap şovunu. <laughs> Öldüm dur. Mal gibi öldüm. Bal kostüm.
Oyun oynuyorum oyun. Susun ya.
Give me some sugar.
Arkadaşlar vallahi ya. Çok şu an canım sıkkın. <clears throat> O Torbi arkadaşlar da çıkmış. Hayırdır kardeş? Torbi almış. Sen kendi şey. Ver baba baba bana. Baba ver bana baba pro. Baba ananı var ya. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır baba? Baba pro. Çek bebek, stilimi çek. Konuşma çek. Solun çek, solun çek. Ya dede. Allah Allah. Git şu başımdan ya.
Tamam, eyvallah.
Oha.
Bakın beni
Ben başımdan 17 kupa ne lan? Ay anam. Kimse söylemeyin, tamam mı? Şaka yaptım ben Pepe. Babaanne bunun Pepe'si. Pepe ölme, Pepe ölme be kızım. Pepe ölme Pepe. Ölme be kızım. Pepe ölme.
I bring you the gift of darkness.
Sen ananın amına ke. Vur şunu.
Ay ananın al. Yarram bana ne ananı sikerim ha. Şöyle. Siktir git şimdi. Pazara gönderdim dayı. 50 kuruş ver lan trek. Ananı. Tamam abi, özür abi. 50 kuruş ver ananı. Hop, hop. Anime kızı ben. Sana da aykırıcı right. Oğlum bak mami. Mami ananı var ya mami. Mami. Duydun mu mami? Bir bana mami. Mami aç mami. Mami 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 mami. Sen ne anlatıyorsun kardeş? Are you right? At artık at. Takımın anasını belledim, bu gol atamadı ya. Ay yıldızı sordum ben. Ay yıldıza sardım ben. Ay yıldıza sardım ben. Güzel mi oynuyorum bu? Biraz iyi oynuyorum. Bunu bir kulübüme atarım ya. Bayağı iyi oynadım. Nerede? Mega kumbarana da sana da anana da avradına da soyuna da sokuna da. Tamam kardeş, ben bunu bir atmak istiyorum. İstemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Tabi her zaman yıldız oyuncu benim. Her zaman. Her zaman. Her zaman. Kulübüme göndermek istiyorum. Gönderemem de. Bu kardeş ne yapıyor? Mortis oynuyor bence. Papiloso ne la? Bak şimdi nasıl oynayacağım. You have been rested.
I am a creature of the night.
Ya. Akıyoruz beyler. Alayım mı seni gece düşelim barlara, yarım paraları kumarca. İçelim biraları, saçalım biraları, içti içti kumarca. İçine sıçtım malı. Benden iyi Mortis main'i varsa gelsin kardeş VS'ye. Onun şeytan şu bin tövbe tövbe. Kardeş bak dur. Dur beni sınama bak. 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 Bak hele şuna bak. Tamam şimdi yaptı. Yatırdık. Oha, hayvan oldu hayvan. Ne yapıyorsunuz? Kodumun gerizekaları. He, he. Ya hayvanlar ya. Bunlara hayvan diyorum, bana izliyorsunuz ya. Sen de bak. Kardeş. Burada beni sinir ediyorsun. Ya kudumun emri. You, I love you. Bye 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 bye. Biz böyle oynarız. Yanıyorum yanıyorum. Ayşe beni yakıyorsun. Bırak atsın. Yanıyorsun yanıyorsun. Ayşe beni yakıyorsun. Oha! Naba bu arada Allah Allah. Biz okey mi? Oğlum ben mal mıyım? Arkadaşlar dedem anneannemlerde çekiyorum bu videoyu. O da bana çekiyor.
Odamda oynayacağım şimdi. Bak yani amına koyayım bu işler böyle yani. Sikimde değil hiçbir şey. Girdi mi? Kanka fuck. Ben neyse hepsine bir geçirdim. Geçiyordu. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Baba bam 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 bam. Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck. Messi. Amsterdam motherfuck. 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 Peki.
I bring you the gift of darkness.
Are you ready Arkadaşlar ben hep yan hesabı girmeyeyim yani ya. İstemiyorum. Yani bayağı iyi manyak yani. Şu bile var bende. Amsterdam motherfuck. Ama galiba arkadaş bot. Kanka mal mısın otistik? Ya yuh ya mal ya. Bak kardeş. Kötü yer varsa gelsin. Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck. Mesela biz orada mıyız engel? Amsterdam motherfuck, Amsterdam motherfuck, Amsterdam motherfuck. Amsterdam motherfuck, Amsterdam motherfuck. Bir mod işareti yapacağım diye canım. Dislike atacağım diye canım düştü. Bu şey 30 dakika olmuş. Şu videoyu bugünlük bu kadar. Hesabı da gösterip kapatacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.